Önce eğitim, önce gençlik, önce insan diyerek Beylikdüzü'müze yaptık. Ve iyi ki ben Vehbi Orakçı olarak bu projeye hami olmuşum, sponsor olmuşuz Arev Vakfı olarak. Çok mutlu oldum, onur duydum, mutlu oldum.
Hocam bunlar canlarımız ya.
Ve diğer girişimci gençlerin ümidi oluyor.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Başkanım teşekkürler. Hocam görüşürüz, sağ olun.
Bugün burada bulunmak ve güzel bir projenin startını vermek bize çok büyük bir onur verdi. İnanıyorum ve umut ediyorum ki bugün ilk adımını attığımız projeyle biz yarınlarda Beylikdüzü özelinde, İstanbul'un diğer ilçelerinde, Türkiye'nin diğer illerinde ve bilgimizin, elimizin, dilimizin uzandığı her noktaya kendi gençlerimizin, kendi beyinlerimizin projeleriyle, vizyonlarıyla ülkemiz için yazılım, robotik, kodlama, STEM, teknoloji olabildiğince maksimum düzeyde değer üretmesi ve bu değerlerin de gençliğimizi ülkemize bağımlı kılacak bir vizyon kazanmasıdır. Hem kendi okulumuz Arev Koleji'nde, hem diğer devlet okullarında, hem de gittiğim farklı şehirlerdeki konferans seminerlerde gençlerle konuştuğumda gençlerin ülkemize ilişkin bir vazgeçişi var. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz diyorlar. Biz de bunun aksini anlatmaya çalışıyoruz. Gençlerimiz eğer bizim ülkemizden genç dimaların, genç beyinlerin gitme temayülü varsa bunu öğretmenin, yöneticinin, vakıf başkanının, belediye başkanının ülke adına fikir serdeden, ülke adına kanaat kullanan, karar yetkisi ve yetisi olanların düşünmesi lazım. Neden gencimiz ülkeyi terk etmek, Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek duygusunu kalbine yerleştirmiş. Eğer bunu biz sorgular, bu duygunun kaynağını araştırır ve o kaynağı eğer kurutursak o zaman gençlerimiz ülkemizde çalışma, proje üretme, teknolojiyle yetkinliği neyse mühendislik mi, ziraat mı, öğretmenlik mi, hukuk mu, kendi alanında yetkin birer e, birey olmalarının önünü açmış olacağız. Birazdan projeyi hem Mehmet Hocam'la birlikte biz iki bin kaç hocam, on iki miydi?
Evet. iki bin on beş, on beş.
on iki, on üçtü. on beş miydi? Evet. Birlikte yine Yaşar Acar Öğrenci ile beraber Londra'ya gittik. Ekibimiz altı.
O iki bin on üç.
iki bin on üç müydü? Evet.
iki bin on üç. Ben zaten iki bin on beşte tekrar müdahale ettiniz ya.
Doğru, evet. on iki. Evet, evet doğru. on üçte hatırlıyorum. Ee, ekibimiz altı kişiydi. Hocamla birlikte gittik. Londra'da o yarışmaya katılmak, Wembley Stadı'nın yanındaki o dev komplekste bulunmak ve dünyaya yarışmak, Amerika'yla, Çin'le, Meksika'yla yarışmak, B B C'nin gelip bizim standımıza canlı yayın yapması çok etkilemiştim, büyülemiştim.
Dünyayla yarışma.
Ve iyi ki ben Vehbi Orakçı olarak bu projeye hami olmuşum, sponsor olmuşuz Arev Vakfı olarak. Çok mutlu oldum, onur duydum, mutlu oldum. Tabii devamında bazen bizden kaynaklı, bazen ülkeden kaynaklı, bazen ihmal kaynaklı kopmalar olabiliyor. Ama şimdi son gidişimde sizin yaptığınız çalışmaları yerinde görünce, Yaşar Acar'ın yurdun altındaki çalışmaları görünce çok keyif aldım. Ve bu projeyi Mehmet Hocam'ın da bu konudaki vizyonunu, cesaretini biliyorum. Ona çok derin saygı duyuyorum. Ee, onun da liderliğinde bizim de bir yüksek mühendis olarak, bir doktor öğrencisi olarak gereken özeni ve önemi göstermemiz durumunda inanıyorum ki Beylikdüzü'nden çıkan bir bilim teknoloji hareketi, yazılım, kodlama, robotik, sistem hareketi Allah'ın izniyle hem Türkiye için hem de bizler için büyük bir maddi manevi kazanımın motoru olacak. Beylikdüzü'nde eser anlamında ne varsa işte sizin Vehbi abiniz, Vehbi Orakçı, sizler gibi genç bir başkan olarak göreve geldiğinde kişisel çıkar, kişisel ajandayı reddederek önce eğitim, önce gençlik, önce insan diyerek Beylikdüzü'müzü ne yaptık biz? Baştan aşağı eğitimle, kültürle, sanatla ve hizmetle donattık. Şimdi işte bunun devamında da bunu görmek bana keyif veriyor. Hedefimiz, umudumuz, inancımız Beylikdüzü'ndeki bugün Mehmet'le görüştüm. Dedi ki kapımız açık, seve seve dedi. Biz bu projeyi sizinle başlıyoruz, Arev'le başlıyoruz ama hedefimiz yirmi lise var Beylikdüzü'nde. Hepsinden ilgi duyan bir öğrenci mi, iki öğrenci mi, üç öğrenci mi, on öğrenci fark etmez. Hepsini bir potada eritip bunları dört lig var ya, bizim de İstanbul'da dört lig var. Biz hangi ligdeyiz Ertuğrul'cum?
Marmara düşünüyorduk.
Marmara Ligi'ndeyiz. Marmara Ligi'ne katılan takımlardan birkaçı buradan çıksın.
İnşallah.
Yani eğer, bakın arkadaşlar, büyük düşünmek lazım. Büyük hayaller kurmak lazım. Bizim hizmetlerimizle ilgili özet bilgi.
Havuz, buz pateni pisti, kişiye özel hobi bahçeleri, konferans ve sergi salonu, satranç merkezi, bale ve müzik odaları, eğitsel drama ve tiyatro eğitimiyle öğrencilerine kampüsünde bir yaşam sunmaktadır. Siz de eğitimin yeni haliyle tanışmak, bilim ve sanatta iz bırakmak istiyorsanız Arev okullarına davetlisiniz.
iki bin on beş yılında yine e, kendi özel konuşmamızda da, e, daire içerisindeki konuşmamızda anlatmışızdır. Hani Las Vegas'a falan gittik dedik, hatırlarsanız. Las Vegas'a gittik. E, yine ilk defa duyan arkadaşlarımız olabilirler. Belki ben yine bahsetmiş olabilirim. Orada dünya birinciliği aldık, dünya ikinciliği aldık, dünya üçüncülüğü aldık. E, tabii ki bu zaman zarfında başkanımızın bize yine bu noktada e, lojistik desteği oldu. E, maddi desteği oldu sağ olsun. E, tekrar iki bin on beşin e, sonra iki bin on altı yılında yanılmıyorsam yine böyle bizim e, dar zamanımızda başkanımız yine bizim yanımızda oldu. Sağ olsunlar, ne zaman sıkışsak yanımızda. Yani ne zaman e, kendisine müracaat etsek karşılığını bulduk. Bu noktada teşekkür ederiz. Aynı zamanda yani e, Fen Lisesi'nin sürekli maddi manevi sürekli desteğiniz hep yanımızda. Bunu da hissediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çocuklarla hani istişare ettiğimiz zaman e, başkanımız sizi e, bu noktada üzmez dedim. <laughs> Mutlaka karşılığınızı bulursunuz dedim. Sadece kendinizi ifade edin. E, ben de çocuklara teşekkür ederim. Kendilerini iyi ifade ettiklerini ben düşünüyorum herhalde.
Ya maşallah zehir gibi ya.
E, ben hiç müdahil olmadım dikkat ettiyseniz bu manada. Sağ olsun Ertuğrul ve Tuana'nın eşliğinde e, ve diğer arkadaşlarımın eşliğinde kulübümüz belli bir çıtaya geldi. Ve bir de görmüşsünüzdür Ar-Ge'mizi. Ar-Ge'miz aynı zamanda Avrupa yakasında e, iddialıyız yani başkanım. Fen Lisesi Anadolu Lisesi arasında en büyük Ar-Ge'ye sahibiz. Makine tesisat gördünüz değil mi?
Maşallah.
Yani ne eksiğimiz varsa hepsini gidermeye çalıştık.
Maşallah.
Sadece işte itici güçler lazım bize. İtici güçler olursa <laughs> İnşallah.
Arevler. Arev ve diğer paydaşları.
Aynen, aynen, aynen. Bu noktada teşekkür ediyorum başkanım. Biz yardımcı olursun.
Evet. Evet, Serhat Hocam.
Şu an güncelde geliştirmekte olduğumuz birkaç farklı proje var. Bu projeler e, gerek İstanbul çaplı, gerek Beylikdüzü çaplı, gerek Türkiye çaplı. Vehbi hocamızın yardımıyla birkaç farklı projeye daha rahat erişim sağlayabiliyoruz. E, bunun haricinde eksik olan malzemeler veyahut yurt dışında kullanmamız gereken imkanları bizlere sağlıyorlar. Bunun dışında ekibimizdeki üyeler her anlamda gerek mekanik, gerek sosyal ilişki, gerek profesyonel hayatta kullanacakları beceriler anlamında her anlamda geliştiriliyorlar veya gelişiyorlar. Çünkü her anlamda mutlaka sahanın içindeler, birebirler. Ben açıkçası her zaman teorik eğitim yanında pratik eğitimi de savundum. Teorik eğitim pratiği hazırlıktır, pratik bunu tamamlar dedim. Ee, ve bunu açıkçası kulübün kaptanlığı sürecinde sonuna kadar götürmeye çalıştım. Şu anda kulübün içeriğinde iyi bir yere getirdiğimi düşünüyorum. Yani hakkını verdiğimi düşünüyorum. Yani onun dışında da söyleyecek çok bir şeyim yok yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Peki bugün ilk adımını atacağımız, daha doğrusu yıllar önce temelini atılan bu projenin serpilip büyümesi, Fen Lisesi formasyonu taşıyan Yaşar Acar dışındaki diğer okullarımızın da katılımıyla, Doğancıoğlu gibi okullarımızın katılımıyla İstanbul ölçeğinde Allah'ın izniyle biz yeni dönemde başkanlığa talibiz. Eğer göreve gelirsek de eğitim, kültür ve teknoloji vadimizi tekrar canlandırıp bu hayal ettiğimiz ama on beş yıl sekteye uğrayan projemizi yeniden start verip orada muazzam bir Silikon Vadisi tarzı bir vizyonla o bölgeye hareket getireceğimizi, yeni okullarla, yeni projelerle destekleyeceğimizi düşünüyoruz, inanıyoruz ve hazırız.
İnşallah.
Kaynağımız da hazır, projemiz de hazır, hayalimiz zaten vardı.
İnşallah.
Sizden de bu anlamda özellikle bu süreçte hem kendi dersinize odaklanıp iyi bir performans gösterirken diğer yandan da Vehbi abinize de hocanıza da başkanınıza da duanızı bekliyoruz.
Yanınızdayız başkanım.
Ee, teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Umarım ve dilerim Beylikdüzü yeniden eğitim, kültür, teknoloji vizyonumuzu yansıtacak bir laboratuvar olur. İşte kızımız orada söylüyor. Önce eğitim nedir ve başardılar. O kızımız şu anda büyüdü, balerin oldu, seyirciye geçti. Babasıyla ben görüşüyorum. Yani insana yapılan yatırımdan Toplum kazanır, ülke kazanır, insanlık kazanır. Çünkü insanlığı geliştiren, bulunduğu ataletten, miskinlikten ve konumdan yukarı taşıyan sizler gibi gençler olmuş. Sizlerin burada bulunması çok büyük bir şans, büyük bir imkan bizim için. Bizler de inşallah bu e, azminizi ve gayretinizi ödüllendirmekle, daha da iyi nokta taşımakla kendimizi görevli hissediyoruz. Arev Vakfı, Arev Okulları ve Vehbi Orakçı olarak bu projenin e, merkezinde olacağız. Ve hayal ediyorum, diyorum ki inşallah Mart ayında bizim gelmemizle birlikte Beylikdüzü'ndeki bu hamle çok daha serpecek, çok daha büyüyecek. İmkan arttıkça potansiyel artar. Potansiyel arttıkça da verim artar, ürün artar. Biz buna inanıyoruz. Şimdi bu işbirliğimizi e, belgeleyen bir protokol hocam hazırladı.
Protokolü yok.
Bunu siz de okuyun değerli hocam. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Hocam bunlar canlarımız ya.
Ve diğer gençlerin ümidi olmaya devam
Çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Hocam görüşürüz. Sağ olun.